Kendini.
Sayenizde hocam. Bir daha dünyaya geldim.
Karnın rahatladı, zayıfladın.
Evet, bayağı da geçti yani.
Nefes darlığın geçti.
Evet, aynen.
Üzüm salkımı gibi yüzlerce miyom nodüllerinden oluşmuş kitleyi başarılı bir şekilde çıkarttık.
Sağ olun, çok sağ olun.
Hastamız karnında adeta miadında bir gebe gibi büyüklükte bir kitleyle gelmişti. Nefes alması falan bile zordu. Zor yürüyebiliyordu falan. Biz muayene ettik, işte gerekli testlerini, tahlillerini falan yaptıktan sonra bunun dev bir miyom olduğuna karar verdik ve ameliyat kararı aldık. Sonuçta ameliyatı aldık. Dediğimiz gibi yaklaşık 40 santimetre boyunda, 4-5 kilo ağırlığında, adeta böyle tabiri caizse dikey mimari gibi büyümüş, çam ağacı şeklinde yüzlerce miyomdan oluşan bir kitleyi başarılı bir şekilde çıkardık. Şu anda hastamız gayet iyi. Karnı rahatladı, hafifledi, nefes alması kolaylaştı. Takip ve tedavisine devam ediyoruz. Patolojiye gönderdik. Büyük ihtimalle iyi huylu olduğunu düşünüyorum. Sık sık aslında bu tür olgular görüyorduk ama bu gördüğümüz çok daha ilginç bir yapıdaydı. Bu şekilde bir şeyi açıkçası görmemiştik. Bu şekilde ilk defa görüyorum ama sonuç itibariyle başarılı bir şekilde çıkartabildik.
Bir senedir zaten kontroldaydım, gelip gidiyordum. Ama bu derecede büyüyeceğini bilemedim. Bir yandan büyüdü, 2 sene arasında büyüdü. Ben daha önce ameliyat olmuştum bir yandan, küçüktü o zaman, 5 santimdi. Ama bu kadar derecede 6 kilo diyorlar. İkiz bebek gibiymiş. İkiz bebek gibi olana kadar nasıl oldu anlayamadık, bilemedik. Karnım şişince kilo aldım zannediyordum yani. Kilo düşündüm, başka bir şey düşünmedim. Biraz da nefes darlığı olunca ben guatrdan ameliyat olmuştum, ilaçlar içiyorum. Ondan olabilir diye düşünüyordum. Sağ olsun hocam kurtardı beni. Allah gönlüne göre versin. Ne diyeyim. İyiyim şükür. Ultrason çekindik. Evet, ultrasyonu çekindim. MR'a gittik, çekindik işte. Sonuçlarda hocam dedi hemen derhal ameliyat. Seni ameliyat edeceğiz dedi sonuçları görünce. Pazar günü yatışım oldu. Pazartesi günü hemen sabah aldı. Sağ olsun. İyiyim. Bir haftadır da yatıyorum ha.
Kilo da vermiş oldunuz.
Ay, tek sağlığım olsun da kilo sıkıntım olmasın.
Tek iyiyim yani. Çok iyiyim. Şükürler olsun. Kurtuldum. İnşallah üremez. O tercihim işte şimdi.
Hastaneye gelmeden önce tartılmış mıydınız?
Tartılmıştım. 65 kiloydum. Şu anda bilmiyorum. Da bayağı da indim. Düşmüştüm. Bayağı da düştüm yani. Hiç göbek kalmadı biz.